Herkese merhaba, ben Bora.
Ben İlker.
Ben Altay.
Ben de İlhan.
Ee, ne oynuyorduk lan? Ha, Cowboys and Indians oynuyoruz.
Cowboys and
Allah.
Evet, yeniden döndük. Allah başladı.
Za.
Is back.
Aa.
Oh.
O ben Altay'la... Yok bir dakika. Burada olanlar kimler?
Bir dakika. Aa, Bora var bende.
Aynen bende de Bora var.
Tamam gelin.
Ha, Altay kaldı.
Altay. Altay sarı. Ay, Altay kırmızı.
Hadi ya. Ben kırmızıyım
<laughs>
Altay vs.
lol.
Altay versus üç. Üçümüz.
Aynen.
Hadi lan. Hadi bakalım, ben birazdan araklarım hemen.
Ve en iyi oynadığım oyun lan bu.
Hadi canım.
Games evet.
Göreceğiz.
Aha, gelecek.
Allah, adam nasıl gitti lan? Abi bende mi bir tek lag var?
Ne yapıyor?
Yok lag falan yok şu an.
Heh, düzeldi.
Kırmızılar birden ya- yardırdı bizim bey.
Hah, ben bayağı kişi öldürdüm.
Bizim altın kafalı nerede? Ha, orada.
Oh shit.
Gel karşı tarafa gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum. Ben şu tünelden gidiyorum.
Allah öldüm.
Ben karşı taraftayım.
Gel lan Bora, gel lan. Oh.
Altay versus misyon.
Oh. Gel lan gel. Lol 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 lol.
Ben adamı kaçırıyorum.
Ölmedim.
Allah! Kör oldum lan.
Kaçırıyor mu?
Evet.
Lan onun orada ne işi var lan? Oraya nasıl çıkarttınız lan onu?
<laughs>
Altay.
Oğlum ben bunların ikili kaçırıyorum.
Aldım za. Aldım aldım. Koruyun lan.
Allah lan. Altay kaçıyor.
Ben de aldım. Ben de aldım. Ben de aldım.
Abi abi salın. Puan kasayım azıcık.
<laughs> Abi Kürt gibi oynuyor valla.
What the...
Bora, Bora ben de getiriyorum.
Getir İlker getir. Ve bana karşılık bu.
Getirdim.
Abi.
Abi hayır. Ah, ah.
Abi yarım kalp.
Ben getirdim onu.
Abi ben ne yapıyorum şu an ya?
Abi.
Mal mal dolaş.
Abi. Ben de getirdim.
Lan bir şey yok oğlum.
Abi arkadan öldüm.
Altay'ı öldürüp kaçıyorum.
Lan bizimkini götürüyorlar. Lan ne oluyor? Aa benim. Lan. Sarı benim.
Aha.
Nereye gidiyorum lan? Kim götürüyor? Ha, görünmez. Yavaşlattım yavaşlattım.
Sarı nerede ya? Abi sizin nerede? Lider nerede Altay?
Ne bileyim lan ben de
Lider benim bizde.
Bora Bora.
Bizim lider Bora mı? Allah Allah Allah.
Al işte yine.
İlker lan ne yapıyorsun lan İlker? Gelsene lan.
<laughs> Ah vurma.
Lan işlemiyor lan vurdukları.
Abi. Lan İlhan kurtar.
Ah be.
İlhan hadi İlhan.
Kaçıyor oğlum. Lan bu okçu vuruyor, boostluyor onu.
Hadi.
Var ya Altayların takım kazanacak gibi geliyor bana.
Hayır.
Tabi abi.
Allah.
Hadi hadi İlhan. Yaparsın.
Vurmaya
Ok at ok.
Abi neredesiniz lan? Yukarı mı taşıyorlar Allah belanızı ver.
Abi ya.
Oh vur.
Taşıdılar mı lan?
Aha aha.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Yanlış yerden gidiyorsun. Mağaradan kaçacaksın.
Dur lan.
Ne yapıyorsun sen?
Abi sizin sarı olay nerede? Sarı adam. Sarı sarışın.
Ben. Ben buradayım.
Bora'yı
Bizimki
Tünelden kaçıyorum.
kurtardım o.
bilmiyorum lan. Bizimki bir yerlere pustu galiba.
Aa, Bora sen de pus. Kimse görmüyor.
Allah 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 Allah. Ah öldüm be.
Bora hangi tüneldesin ya? Tünelin üç tane çıkışı var anasını satayım.
Aa bilmem artık.
Lan nasıl bilmezsin kaym?
Bora sakın base'e gelme. Bizim base'te kırmızı var.
I save you boss.
Tamam. Tamam gelebilirsin. Öldürdüm.
Yere pus. Bu ne? Böyle mi pusacaksın? Ben gidiyorum.
Evet.
Ha bak adam geliyor.
Karşı taraftaki adamı alalım.
Ben çok güzel pusacak yer. Lider olursam ben çok güzel pusacak yer buldum.
Ben de abi. İlk dört olan kazanıyormuş.
Allah!
Abi biri sıçradı vallahi gördüm. Ama nereye?
Allahu Ekber.
Vurdum be. Oğlum çok iyi vurdum. Hep Bora'yı ben kurtarıyorum. Bora kaç sen kaç, geliyorlar.
Gelsinler.
Bırakın gelsin yani. Bırakın gelsin. Gel abi gel gel.
Dırıdının, dırıdının. Ay hadi. Abi lideri göremiyorum ben.
Neredesin Bora ya?
Kaçırmışlar. Git.
Allah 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 Allah.
Allahu Ekber.
Allah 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 Allah.
Bora hangi deliktesin?
Oğlum köprüde kurtar.
Bora!
Hadi hadi hadi.
Aa! Kurtardınız mı lan?
<laughs> İlhan. Öldüm lan.
<laughs>
Öldün mü?
Abi hadi. Neredesin Bora? Yer söyle.
Sizin mekan.
Oh.
Lan Bora
Allah.
Za.
öldün mü lan?
Öldü. Bora arakladılar. Lol. <laughs> Oh.
Oo biz de aldık.
Aa, neredeymiş lan bizim şey?
Allah.
<laughs> Ben kaçırdım. <laughs>
Abi çok kabız oynadım ya.
Lan bizim adam yardırıyor. Hayır yardırma bak sen sensin.
Allah Allah bizim adam da yardırıyor lan. Lan.
Evet yardırma.
Lan dümbük. Allah. Gidiyor lan.
Ne, Allah nereye uçurdum lan ben bunu?
Getirin dümbüğü bırakın gelsin.
Bırak.
Abi adam yok lan kırmızı.
Oğlum kaç kişinin arasından sıyrılıp da geliyorum lan bu ne?
<laughs> Ben de lan. Kimse farkında değil abi birbirinin.
Allah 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 Allah. Nerede lan sizin lider?
Abi lideri göremiyorum.
Hah gördüm adam. Siz...
Ben görünmez birinin arkasından koşuyorum.
Nerede?
Sırtın Altay'mış lan.
Oha İlker.
Vaa! Gel lan gel. bir ve bir, bir, bir ve bir.
Nerede lan? Allah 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 Allah.
Kaç Bora, kaç kaç.
Kaçırıyorum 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 kaçırıyorum. Bora ko- koruyun lan.
Kor
Altay alacağım. Aldım be.
Aa! Hayır olamaz, olamaz.
Ben yine kaçırıyorum.
kaçır kaçır, ben seni koruyorum.
Getir getir getir.
O bizimkiler kaçırmış lol.
Bırakın ben. Kaçırmış mı?
Evet.
Lan.
Abi berabere düştü adam.
Ya ben yine lider oldum.
<laughs> Bora kaç.
Tamam ben base'deyim. Allah.
Bora bence saklan gitme.
Bora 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 bak beni takip et. Sana saklanacak yer buldum. Gel.
Ben niye saklanayım? Videodayım.
Ha doğru söylüyorsun aslında.
Niye videodakiler saklanamaz?
Çok sıkıcı olur.
Aynen.
Lol.
İlk kaç olan kazanıyordu?
Dört. Bir, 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 bir tık yapan kazanır. Evet.
Ben
Yapan
Hadi bakalım.
ben nasıl çıkacağım? Ben yanlışlıkla aşağı köprünün arkasına altına atladım. Nasıl çıkacağım?
çıkarsın ya, oradan çıkış var.
Ha.
Beyler beni kovalıyor.
Kim?
Abi İlhan sen onu koru, ben atak yapıyorum.
İlhan.
Ben.
Tamam öldürdüm.
Öldürdün mü? Sen krallar öldüremez.
Lan lan lan.
Hadi
Lan lan.
Kaçırıyorum.
Tamam ben seni koruyorum.
Kimi kim kimi koruyor bir dakika.
Beni kaçırıyorlar.
Bu...
Ya oyun gidiyor.
Bora arkandayım. <laughs>
Kaçırıyorsunuz mu? Bir dakika ben de kaçırıyorum bir dakika.
İlker hadi çabuk İlker.
Allah!
İlhan gel hadi.
Gel.
İlhan birazcık oyalaman lazım. Ben de kaçırıyorum.
Abi ya bitti.
Hadi be. Hadi be koçum.
Ya lanet olsun ya.
Ya.
Yeah.
Of.
Lol. <laughs>
Ben hala...
Allah'ım inşallah bir de olmaz. Neyse arkadaşlar başka bölümde daha görüşmek üzere. Takipte kalın.
Ha benim üstümde hala lan adam.
İzin yorum atın. Like.
Bir dakika ben de getireyim.
Sen nooblar.
Aa ben de getirdim. Bir dakika haksızlık.
İlker. Allah belanı vermesin senin.
Nooblar ya.
<laughs>
Lanet nooblar.
O kadar Bora'yı koruduk sonra.
Hadi gelin şimdi bir de One in the Chamber yapalım.
Oha ya ben çıktım. Ben siz çekin video. Oh yeah.
Neden?